Arkadaşlarınızla gece bir R P G oyunu oynarken uyanık kalmanıza neyin yardımcı olacağını bilmek ister misiniz? Prion hastalıkları. Daha spesifik olacak olursak ölümcül uykusuzluk. Bu hastalıkla bir daha hayatınız boyunca uyuyamazsınız. Bu tip uykusuzluğun iki türü var. Ailesel F F I ve sporadik S F I. Biri yüzde elli ihtimalle ebeveynlerinizden miras kalabilir. Diğeri ise P R N P geninin rastgele bir mutasyonu sonucu elde edilir. Prionların birikmesi nöronların hasar görmesine ve beyin yapılarının dejenerasyonuna yol açar. Başlangıçta sıradan bir uykusuzluk ortaya çıkabilir ve bu hızla yoğunlaşır. Aşırı yorgun olduğunuzda bile uyuma yeteneğinizi kaybedersiniz. Fiziksel yoğunluğa ve bağışıklık sisteminin baskılanmasına yol açar. Peki sizce hepsi bu kadar mı? Zihinsel engellilik, delilik ve halüsinasyonlar yeni dostlarınız olabilir. Ölümcül uykusuzluğa ancak otuz altı ay dayanabilirsiniz. O yüzden puanınızı yükseltmek için acele edin.